Hitler seçimleri nasıl kazandı? Alman halkının yarısından bile destek alamazken nasıl oldu da Almanya'nın gelişmiş parlamenter sistemini yıkarak bir diktatörlük inşa edebildi? Thüringen, işte Nazi yönetimiyle ünlü o eyalet. İktidara buradan yürümüşlerdi. Aradan yetmiş dokuz yıl geçti ancak burada değişmeyen bazı şeyler var. Son seçimlerde aşırı sağcı bir parti İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kez yine bu eyaletten birinci çıktı. Almanya için Alternatif, kısaca A F D. Bu içerikte size anlatacağım isimse bu partinin lideri ve beni Almanya siyasetinin en merak edilenlerine götürdü. Her soru bir başka soruya açıldı ve biri diğerine. Detaylarıyla konuşacağız, hatta uzman görüşleriyle ele alacağız. Ancak baştan söylemeliyim, Alman milliyetçiliği radikalleşiyor. Hükümet partileri endişeli. Almanya'daki aşırı sağın ön saflarındaki o isimse partisini ana akım siyasette daha görünür bir hale getirmeyi başardı. Partisi eşcinsel evliliklere karşı ama o bir lezbiyen ve Sri Lankalı bir kadınla beraber. Eski bir Goldman Sachs ekonomisti. Beyaz bluzu ve incileri, varlıklı ailesi ve finans kariyeriyle dikkati çekiyor. Rasyonel, rahat ve sakin ya da tam tersi. Kutuplaştırıcı, saldırgan ve ırkçı, İslam karşıtı söylemleri ve göçmen karşıtlığıyla biliniyor. Ukrayna'ya yapılan askeri yardımlara tamamen karşı. Partisinin gelecek yıl yapılacak seçimlerde Batı'da kazanması düşük bir ihtimal ancak seçmen sayısını ciddi oranda artırdı. Popülist siyasetin provokatif ismi Alice Weidel. Ben Hamide Coşkun, G Z T Dış Haberler Editörü. Bu serinin gelecek bölümlerinde de sizi yeni isimlerle tanıştırmaya devam edeceğiz. Siz de kanalımıza abone olup katılarak bize destek olabilir. Profilin yeni bölümlerinde anlatmamızı istediğiniz isimleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Popülizm ve aşırılığın en çok beslendiği ortam şüphesiz belirsizlik, ekonomik krizler ve siyasi istikrarsızlık. Peki popülizm Avrupa'da nelerden besleniyor dersiniz? Göç, ekonomi, güvenlik korkuları, aslında tamamı. Özellikle Doğu Almanya'da neredeyse hepsi var. Tabii buna bir de güvensizlik eklendi. Hükümetlerin bu zorlukların üstesinden gelebileceğine olan güvensizlik. Ki bence bu en kritik olanı. Böyle zamanlarda ne olur? Popülist ve aşırılıkçı hareketler güç kazanır. Alice Weidel'i Thüringen'de iktidara getiren de işte bu oldu. Büyük buhrandan sonra Hitler'in yükselişi gibi. Partisinin popülist söylemleri bin dokuz yüz yirmi dokuzda patlak veren büyük buhrandan en çok etkilenen ülke olan Almanya için kitleler arasında cazip bir hale geldi. kırk beş yaşındaki siyasetçi bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Almanya'nın güneybatı bölgesindeki Gütersloh şehrinde doğdu. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin dört yılları arasında Bielefeld Üniversitesi'nde ekonomi okudu. Burada lisans ve yüksek lisans derecesini aldı. Daha sonra Çin'e gitti ve Qingdao'da dil eğitimi aldı.
Çince öğrendi. iki bin beş iki bin on bir yılları arasında doktora tezi yazarak Bayreuth Üniversitesi'nde doktora derecesini aldı. Kısa bir süreliğine Goldman Sachs'ta çalıştı ve bu dönemde yatırım bankacılığı üzerine tecrübeler kazandı. Sonraki yıllarda uluslararası firmalarda danışmanlık yaptı. Politikaya atılmasıyla birlikte ise kariyerinde yeni bir sayfa açıldı. iki bin on beşte Weidel aktif olarak A F D'ye katıldı ve partinin liberal kanadında yer aldı. Bu süreçte A F D'nin göçmen karşıtı ve avro eleştirmeni politikalarını savunmaya başladı. iki bin on yedide A F D'nin Bundestag'a girmesinde büyük rol oynayan Weidel, liberal ekonomi politikalarını milliyetçi söylemlerle harmanladı. iki bin yirmi ikide ise A F D'nin genel başkanı seçildi. Göçmen karşıtlığı, İslam eleştirisi ve Alman kimliği üzerine tartışmalarıyla gündemden düşmedi. Aynı zamanda Avrupa Birliği'ne yönelik eleştirileri ve Euro para birimine olan karşıtlığıyla tanındı. Kişisel hayatıyla da sıkça medyanın gündeminde yer alıyor. İronik bir durum, partisi eşcinsel evliliğe karşı ama Weidel, Sarah Bossart'la birlikte ve evlat edindikleri iki çocukları var. Bu A F D'nin muhafazakar seçmen tabanında tezat oluşturuyor ve partisi içinde de zaman zaman tartışmalara yol açıyor. Tabi bununla da sınırlı değil. Alman basınında yer alan iddialara göre göçmen karşıtı Weidel, İsviçre'deki evinde Suriyeli bir temizlik işçisi çalıştırıyor. Hikayesi Avrupa'da milliyetçilik, göçmen karşıtlığı ve kimlik tartışmalarının tam merkezinde yer alan Alman siyasetçi bu çelişkileri de kariyerinde avantaja çevirmeyi başardı. Diğer yandan Weidel'in Alman siyasetindeki yükselişi bize bu saydığımız temaların Almanya'da ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Partisi bir Eylül'de yapılan Thüringen eyalet seçimlerinde oyların yüzde otuz iki virgül sekizini alarak büyük bir zafer kazandı ve birinci parti oldu. Yine Doğu eyaleti Saksonya'da da yüzde otuz virgül altı ile ikinci sırada yer aldı. Bu sonuçlar tarihi bir dönüm noktası olarak görülüyor. Savaş sonrası Almanya'da ilk kez aşırı sağcı bir hareket eyalet seçimlerini kazandı. A F D on bir yıl önce Avro bölgesindeki borç krizine karşı çıkan muhafazakar ekonomistler tarafından Avrupa karşıtı bir parti olarak kurulmuştu. Başlangıçta ekonomik politikalara odaklanmışlardı. Eski şansölye Merkel'in mültecilere yönelik açık kapı politikasına tepkiyle daha sağa kaydı. bir Eylül'deki seçimlere gelindiğinde ise Doğu Almanya'daki iki eyalette de seçimleri kazandı. Düşünün, kuruluşundan bu yana eyalet çapında en yüksek oy oranı. Beklenmeyen bir sonuç. Alman basınına göre bu siyasette bir deprem. Peki nasıl mümkün oldu? Kimilerine göre Hitler döneminde nasıl olduysa tam da benzer bir şekilde. Aynı yerde. İşsizliğin arttığı, alt tabakanın daha da fakirleştiği ve seçmenin aşırı sağ söylemlere yaklaştığı şartlar. Özetle burada devreye ekonomik sebepler giriyor. Peki ama nasıl? Detayları T V Net Ekonomi Şefi Semra Güney Karabaş'a sordum.
E, Aslında sadece Almanya değil, uzun bir süredir Avrupa ekonomisi bir e, durgunluğun içerisinde. Almanya iki yıllık durgunluğun ardından bir toparlanma çabası içerisinde ama bu toparlanmanın da e, cılız kaldığını görüyoruz. Pandemi sonrasındaki normalleşme sürecinde yüksek enflasyon, yüksek enflasyonun ardından E, Bütün dünyada olduğu gibi merkez bankalarının giriştiği o faiz artırma süreci ve beraberinde de iç talebin kısılmasıyla birlikte Almanya ekonomisi bir durgunluğun içerisine girdi. Rusya-Ukrayna çatışmasının da başlaması enerji fiyatlarında yükselişe yol açtı. Çünkü Almanya mevcut doğal gazının yüzde elli beşini Rusya'dan alıyor. Dolayısıyla da hem enerji arz güvenliğinde sorun yaşadı, enerji kesintileri yaşandı Almanya'da, hem de enerji maliyetleri arttı. Bu süreç aslında Almanya'nın kendi kronik problemlerini de ortaya çıkardı. Nedir o kronik problemleri Almanya'nın? Bir kere Almanya tüm Avrupa'da olduğu gibi yaşlanan bir nüfusa sahip. Almanya daha çok imalat sanayiye bağlı bir ekonomiye sahip. Diğer Avrupa ülkelerinden farklı olarak. Ama şimdi dünyada bir değişim yaşanıyor. Uzun bir süredir bir değişim yaşanıyor. O da ne? Artık Almanya'nın o aramalı ithal ettiği ülkeler de artık dünyanın lider üretim ekonomileri haline gelmeye başladı. Almanya ekonomisi ni ayakta tutan en önemli sanayilerden bir tanesi otomotiv sanayisi. Çin'in artık elektrikli otomobillerde, hibrit otomobillerde ön plana çıkması, Almanya'dan daha ucuza ve daha iyi ürünler üretmesi Almanya'nın otomotiv sanayisine de çok zarar vermeye başladı. İşsizlik bir taraftan yüzde altıları aştı. Bu da Alman ekonomisi için oldukça yüksek bir rakam aslında. Evet, enflasyon gerilemeyi başardı Almanya'da. yüzde ikinin altına geriledi. Ama faiz o kadar hızlı düşmüyor. Çünkü yüksek enflasyon ve beraberindeki yüksek faiz de aynı şekilde gelir adaletini bozuyor. Gelir adaletsizliği, gelir eşitsizliği Alman ekonomisinde de yaşanıyor.
Şöyle bir tarih bilgimizi tazeleyelim. bin dokuz yüz otuzlara gidelim. Büyük buhran ve sonrasında yaşanan korkunç ekonomik kriz Almanya'yı kasıp kavurduğunda ne olmuştu? Weimar hükümeti döneminde işsizlik artmış, enflasyon tavan yapmıştı. Sonra Adolf Hitler çıktı ve işsizler, küçük çiftçiler ve orta sınıfa yönelik vaatlerde bulundu. Sonucu malum. Politikaları soykırım, faşizm ve dünya savaşına yol açtı. Hitler'in yükselişinin arkasında birçok faktör bulunuyordu. Ancak ekonomik koşullar Nazi Partisi'nin destek kazanmasında en büyük etken oldu. Ekonomi geçmişte Almanya'da bir sıçrama tahtası haline geldi. Bugün Almanya'da yaşanan ekonomik sıkıntılar da Alman siyasetini dönüştüren en büyük etken.
Yani toplumda gelir eşitsizliği, ekonomik sorunlar, yüksek enflasyon ve yüksek faizin ortaya çıkardığı ekonomik problemler, bunların hepsi toplumda bir hoşnutsuzluk ortaya çıkarıyor. Toplumda yaşanan hoşnutsuzluklar da her ülkede olduğu gibi muhalefet partilerinin içinde bir fırsat oluşturuyor aslında.
Dolayısıyla toplumda yaşanan bu hoşnutsuzluk muhalif partilere karşı ilgiyi de artırıyor.
Ancak Alice Weidel'in ya da diğer aşırı sağcı siyasi parti liderlerinde karşımıza çıkan yalnızca popülist söylemler, radikal sağ politikalar ve ekonomik sorunların temeline inmeyen yüzeysel çözümler. Çünkü iletişimde popülist bir çerçeveyi kullanan Weidel'in tek yapmaya çalıştığı rasyonel bir imaj inşa etmek. Sakin duruşu, ılımlı ses tonu kendisine yöneltilen hakaret ve suçlamalara rağmen değişmiyor. Ancak sadece iyi bir oyuncu ve halkta karşılık bulmayı başardı. Son seçimlerde bunu gördük. Bu popülist söylemlerin başında elbette göçmen karşıtlığı geliyor.
İşte göçmenlere karşı hem kültürel farklılık, bozulma hem de güvenlik endişeleri göçmen karşıtlığını artırıyor. Aşırı sağ partilerin de en önemli argümanlarından bir tanesi de bu aslında.
Partisinin de zamanla göçmen karşıtı ve milliyetçi çizgisini güçlendirdi. Ona göre göçmenler ülkenin sırtında bir yük. Özellikle iki bin on beşte başlayan ve milyonlarca göçmenin Avrupa'ya akın etmesiyle derinleşen mülteci krizi döneminde sert çıkışları dikkati çekti. Almanya'nın bu göç dalgasıyla kimliğini kaybedeceğini savunarak halkın desteğini kazandı. Dolayısıyla Doğu eyaletlerinde ekonomik sıkıntılarla yüzleşen seçmenler arasında popülerleşmesi hiç de zor olmadı. Onun için göçmenler sadece ekonomik bir yük değil, aynı zamanda Alman kimliğine karşı bir tehdit. Göçmenlerin Almanya'nın kültürel yapısını tehdit ettiğini söyleyerek milliyetçiliği modern bir direniş hareketi olarak sunuyor. Göçmenlerin ülkeye girmesiyle birlikte Alman kimliği erozyona uğruyor diyor. Bu kimlik krizine milliyetçi bir çözüm sunduğunu söylese de bu çözüm toplumda ciddi tartışmaları beraberinde getirdi. Çünkü bu çözümler yüzeysel ve söylemsel. İslam karşıtlığı da bunun içinde elbette. Ona göre Müslümanlar ciddi birer tehdit. Weidel Almanya'nın yabancı suçlular için güvenli bir liman haline geldiğini söylüyor. Özellikle Müslüman olanlar için. Bu ülkelerden sınır dışı edilen suçlular için Kuzey Afrika'da hapishaneler yapılmasını, suç işleyen göçmenlerin sivil özgürlüklerinin kısıtlanmasını ve Almanya'nın Strasbourg'taki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çekilmesini istiyor. Ona göre minareler tüm Almanya'da yasaklanmalı ve Müslüman kadınların Almanya'nın kamu hizmeti veren kurumlarında başörtüsü takmaları da yasaklanmalı. Bunun için güvenlik bürokrasisinin içine de yerleştirdikleri aşırı sağcı polisler ve güvenlik güçleri Müslüman avına bile çıktıklarını söylüyor. Diğer yandan Alman kamuoyunda iltica ve göçün sınırlandırılmasına ilişkin tartışmaların devam ettiğini de söyleyelim. Weidel'in yükselişi sadece göç karşıtlığıyla sınırlı değil. A F D'nin Avrupa Birliği'ne karşı olan duruşunu güçlendirdi ve Almanya'nın egemenliğini kaybettiğini savundu. Almanya'nın Avrupa Birliği üyeliği nedeniyle kendi egemenliğini kaybettiğini savunuyor. Bunun da altında yine ekonomik sebepler yatıyor.
iki bin yedi iki bin sekiz krizleri sonrasında hatırlayalım, Yunanistan çok ciddi bir borç kriziyle karşı karşıya kalmıştı.
Ee, Yunanistan'ı hatta o dönemde Avrupa Birliği'nden çıkarılması bile gündeme gelmişti. Avrupa Birliği'nin içerisindeki güçlü ekonomilerin verdiği desteklerle ayakta kalmasına e, Alman halkı da o dönemde çok karşı çıkmıştı. E, Benzer durumu şu anda da yine e, muhalif partilerden, aşırı sağ partiler tarafından da bir argüman olarak kullanıldığını görüyoruz aslında.
İşte Weidel de Avrupa Birliği karşıtlığıyla geniş kitleleri etkileyen isimlerden. İktidara gelmeleri halinde ülkenin Avrupa Birliği hakkında Brexit benzeri bir referandum için adım atacaklarını söylüyor. İngiltere'nin A B'den çıkışını da yerden göğe haklılar şeklinde değerlendiriyor. Diğer yandan savaştan kaçarak Almanya'ya gelen Ukraynalı mültecilerin sayısı bir milyonu aştı. Weidel her fırsatta Ukraynalıların savaş bitince ülkelerine dönmesi gerektiğini dile getiriyor. Ona göre Almanya savaşa müdahil olmamalı. Askeri yardımlar kesilmeli çünkü savaş Almanya'nın enerji güvenliği üzerinde olumsuz etkilere yol açtı. Özellikle Rusya'ya uygulanan yaptırımların Alman ekonomisini zorladığını belirtiyor. Diğer yandan savaş sürerken Avrupa silahlanıyor. Savaş Almanya'nın da yanı başında. Dolayısıyla Almanya'nın güvenlik politikalarını da şekillendiriyor. Ukrayna Savaşı sonrasında Almanya savunma bütçesini önemli ölçüde artırdı ve yüz milyar avroluk bir yatırım hedefi koydu. Avrupa'da, Almanya'da savaşa hazırlanıyor. Bu sırada ülkede yoksuzluk ve işsizlik artıyor. Ekonomik ve toplumsal sorunlarsa büyüyor. Halk da aşırı sağa yöneliyor. A F D gibi aşırı sağ görüşleri olan bir partinin Doğu eyaletlerinde seçilmesi ise tüm bu temalarla bir arada düşünüldüğünde akıllara işte başta da bahsettiğimiz Nazi Almanyası ve Hitler'in seçimle iktidara geliş geliyor. Söylemleri de bu yönde. Almanya'daki aşırı sağcı partinin Thüringen eyaleti lideri Björn Höcke, iki bin on dokuz yılında bir Alman mahkemesi tarafından faşist bir ideolojiye dayandığı kabul edilen ifadeleri nedeniyle dikkati çekti. Özellikle Höcke iki bin on yedi yılında Dresden'de yaptığı bir konuşmasında Berlin'deki Holocaust anıtını utanç anıtı olarak nitelendirmiş ve Almanya'nın tarihe yönelik hafızasını yüz seksen derece değiştirmesi gerektiğini söylemişti. Bu açıklamaları Nazi dönemini küçümseyen ve Almanya'nın Holocaust'la yüzleşme sorumluluğunu sorgulayan ifadeler olarak değerlendirildi. Alman İstihbarat Teşkilatı A F D destekçilerinin önemli bir bölümünü aşırılıkçı olarak tanımlıyor ve bazı parti yetkililerini yakından izliyor. A F D artık koalisyon görüşmelerinde de muhatap alınmak istiyor. Tabii hükümet partileri endişeli. Anketler A F D'nin ülke genelinde yaklaşık yüzde on altılık desteği olduğunu gösteriyor. Ancak merkez sağ partilerin yüzde otuzun üzerinde desteği var. Peki koalisyon kurulacak mı? A F D'nin iki bin yirmi beş genel seçimlerinde birinci parti olması düşük bir ihtimal. A F D Doğu Almanya'da güçlü bir destek alırken Batı Almanya'da Hristiyan Demokratik Birlik ve Sosyal Demokrat Parti gibi geleneksel partiler karşısında zayıf kalıyor. Diğer yandan aşırı sağcı partinin birinci parti olsa bile hükümet kurması zor görünüyor. Çünkü diğer partiler A F D ile koalisyon yapmayı reddediyor. Dolayısıyla göçmen karşıtlığı ve popülist söylemlere artan destek partinin büyümesini sağlasa da bu dinamikler A F D'yi tek başına iktidara taşımaya yetmeyebilir. Hükümet partileri yirmi iki Eylül iki bin yirmi dörtteki Brandenburg seçimlerine odaklanmış durumda. Brandenburg'da olası bir başarısızlık, Şansölye Scholz ve hükümeti için iki bin yirmi beşteki federal seçimler öncesi büyük bir zorluğa yol açabilir. Peki sizce bu tartışmalar Almanya'nın geleceğini nasıl şekillendirecek? Alice Weidel'in seçim başarısı hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Umarım bu içerik sizin için faydalı olmuştur. Ben hazırlarken çok keyif aldım. İçeriğin editörü olarak yorumların tamamını okuyup cevap vermeye çalışacağım. Düşüncelerinizi merakla bekliyorum. Ayrıca profilin yeni konusunu yorumlarınızda siz belirleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hitler seçimleri nasıl kazandı? Alman halkının yarısından bile destek alamazken nasıl oldu da Almanya'nın gelişmiş parlamenter sistemini yıkarak bir diktatörlük inşa edebildi? Thüringen, işte Nazi yönetimiyle ünlü o eyalet. İktidara buradan yürümüşlerdi.